Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Yaklaşık yetmiş sekizinci bölüme hoş geldiniz. O zaman oldu. Kaybeden hani o gitar Met adlı Met H, H Y adlı şarkı vardı ya, onun bir saat yapsın. Abi çok kötü. Ama ve evet, az önceki Roblox'tan ban yedim. Tam alırken ban yedim. Ben bunu sinirlendim. Roblox bu yaptığın büyük şey orospuluk ama yani. Esra umarım bir gün sonra Roblox'tan abi ne olur Roblox'u ucu B F ban yesin Roblox ya. Hele bir ban yemesin. Bak yemin ederim, yemin ederim giderim ben de YouTube'un ismini kısalttırırım. Kısaltmazsa benim adam, adam Berat değil, ben de adam değilim. Bak görün. Ama Roblox var ya, dinsiz dinsiz. Ya aslında var ya, salak sataşma. Sonra da Berat abi beni banladı. Gel lan Discord Roblox. Ucube herif. Lan Roblox bak sen kimsin? Önemli konumu banlıyorsun piç. Bak anlaşırım Antipaya'yla, böyle böyle bir olay var ve seni rezil ederim. Hadi sıkıyorsun, sus, susma hakkını kullan. Nasıl kullanacaksın? Korkuyorsun değil mi çakal ucube herif? Şöyle atsam bunu alırız. Ben bu saatten sonra katil Roblox ilan ediyorum. Bana ne amına ya, siktir o bir bok yapamaz. Her siki onlar yapıyor. Ya en sona piç ya, tam bir piç ya. O Roblox'u kendime saçıma sokacağım en son sinirden. Roblox senin kafanı sikeyim. Hani o az önce banladığım vardı ya, onun amından götünden sikeyim. Bu mu lan? Sizin şirketiniz bassın oğlum. Sikiniz ayağına kalkmasın. Amına siktimin çocuğu. Dua et bana nick gitsin. Senin ben tipini sikeyim. Amına koyduğum pezevengi. Ha, umarım bir yıl sonra Meryem mi? Ya bir siktir. Maria, Maria mı? Ya siktir git ya. Gözünü git. He bu yaptığın şerefsizliktir. Oğlum bu şey değil mi lan? Ha Ritika şey değil mi lan bu? Ben bunu hatırlıyorum. Bunu bir kere geçen bölümde bu ghostlamıştı, hatırladım. Geçen bölümde az önceki ghostlayan değil mi bu? Aa evet evet. Hatırladım tamam. Oğlum bunun ne işi var burada? E böyle alırlar ki. Bak harbi alırlar. Aa şu an gitti. Şu an yüzde yüz gitti.
<sighs> Engel atarsa rahat olsun. Kırmızı atacağız. Bu oran sıra kalamaz. Atarsa söverim. Aa salak mavi dedi. Mal. Niye mavi diyorsun? Şu an çok büyük hata yaptın. Aha. Sen mavi dedin ya, sonun çok kötü oldu. Bekle tamam. Madem mavi dedin ben de şu an kırmızı diyeceğim, dur. Oh no. Tut bakayım kırmızı çocuk adam. Aa, aa, aa. Ya siktir git orospu çocuğu. Senin ben oynayacağını sikim bro. Hani o geçen attığın artı iki var ya, onun amına koyayım. Escort gibi tipi var ya buna. <laughs> Escort. <laughs> Escort gibi tipi var ya amına koyayım. Ay kırmızı ne? Kırmızı ne alırız. Şöyle alırız. Atla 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 at. At! Gerizekalı. Ya ya siktir git, yemin ediyorum adam ya. <laughs> O neydi lan öyle? Ah. Ula bir tane geldi. Hey. Nah çıktı. İsa aşkına. Aha. Aha. Ola bir tane daha geldi. Tut bakayım çocuktan. Salak niye mavi diyorsun? Var olanı diyorum mal. Öyle bile o aynı olan son sıra çekecek diye kural yok ki. Nah çıktı. Oğlum ben sana verir miyim lan? Aa kırmızı dedi. Ya tam bir salak. Salak olupu söylemeyeceğim. O her ben oynasım geliyor şu an. Canım çekti lan. Bütün eşya kullanasım geliyor şu an hapishanede. Düşünsene. Hapishane dedik, eski front hakkım oldu lan. Bu arada Roblox'u hakkımı helal etmem ki, o benim hakkımdı. Bana ne amına ya? Öyle bana hakkı yok. Hayır, bilerek ya da istemeden olsa bile öyle bir bana bağ yetkisi yok. Bunun götüne sok. Anladın mı? Zaten arayacağım telif hakkı avukatımı. Diyeceğim ki kardeş böyle böyle dolandırıcı olayı var derim. Alın bu D M C Google'dan toplumdan dışlayın derim. Silahlı idam derim. Bak bakayım o zaman nasıl yapabiliyor. Dolandırabiliyor. Kimse baş edemez ha. Helal de nah eder amına. Baba bak. Bu var ya bak bir hareket var bu, biliyor musun? Ben de Adam Michael Jackson'a gidebiliyor musun? Adam şöyle ensayla lak diye bir koyuyor. Şöyle sağ sol sağ sol yapıyor. Pat diye yapıyor. Michael Jackson'a benzetiyor. Ulan çok benziyor lan. Canım çekti. G T A beş roleplay satın alasım geliyor. Vallahi alasım geliyor. Yemin ediyorum alasım geliyor. Ya bu Rockstar Games'in götünü kim kaldırıyor? Kanki bu özgüveni nereden alıyorsun? Lan sen hangi cesaretle tehdit ediyorsun kafana göre? Ulan Apple anasını siker. Bir tokat atsa adam yapacaksınız G T A beş roleplay lütfen siktirin gidin bunu P C'de yapın abi ya. Mesela Nintendo'da kendine ait bir kural var. Eğer ana avrat küfür ya da ana avrat hakaret edersen o zaman ban yiyorsun. Mavi lan. Eee. Tipe bak amına koyayım. Sarı. Bam. Teşekkürler. Ama o çok iyi oynadı ya. Like adam. X D. Rock and roll. Oğlum bak ekip olacak. Oğlum ekip olacaktı. Vay ben nasıl eline veririm nasıl. Bak hayatı yaşatmaydım bak. Abi ben öyle kolay kolay video fikri çalmanıza izin vermeyeceğim ki kolay kolay. Verecekse parayla veririm oğlum ben. Öyle Doki abi gibi be, Mehmet abi gibi beleşe vermem. iki yüz elli lira ne oğlum fazladır. Aradan bir, üç, iki, iki, bir iki yıl geçti oğlum. Buna ben T L kabul etmem. Bunun önüne karşı dolar alırım. Çünkü T L verdiğin zaman o zaman maliyet artıyor. Yani iki katını ödüyorsun yani. Lan neredeyse ev parası la bu. Mavi. Oha ha ha. Aa, gitti. Şişkolar. Rock'n'roll. Bir arkadaş dedi ki abi o şey az önceki videodaki Vis Raki mi diyenler dedi. Yo Raki değil ki oğlum, su bardağı lan o. Sen ne diyorsun? İşte bazı insanlar mallık yapan birisi. Lan öyle mi yapılır? İnsan bir zekanı, I Q seviye zekanı kullanır lan. Kullanırsa da akıl zeka kullanır. Hoppa!
Aha. Tamam, ben de şey diyorum hadi. Bam bam. Tamam, bu da tamam. Hemen usta abi. Oğlum paraya bak lan. Böyle para olduğunu düşünse oğlum. Muhammed mi? Oğlum ya bu firavunu kim yaldırıyor? Ya bu arabanın götünü kim kaldırıyor ya? Sus, Okyanus Savaşı bir çıksaydı da iyiydi. Anılıyor. Şimdi söylediğin altınların çoğu, söylediğin altın fiyatı orası çoğu şey olsa yaklaşık üç bin seksen olsa üç bin seksen lira, o zaman bunu isyanı. Ananı sikeyim. Korkuyorum lan. Hayır. Lan. Yapma yapma gene yapma ya. Yeter ya yeter. Ben bu acı yemek zorunda mıyım ya? O kadar gelirim. Anasını siksin ya. Yuh. Ver ya. Hay senin ben oyununu da senin sana da. Ya amına koyayım bu iyiliği kim kaldırıyor götünü ya? Rekonete falan filan. Ya ananın amı. Ban yersem söverim bak. Oğlum ya yeter, internet çekmiyor ya, Allah'ım delireceğim ya. Ya bunu ya kim kaldı götünü ya, yeter yeter. Al işte al al. İbok yedin. Ya senin ben interneti de sana da. Hay interneti ananın amı. Ya vermesen olmayacak pezevenk. Ucube herif. Ya sanki alacağım şeyi biliyor ya. Al işte kaybettik amına. Al. Bok var sanki. Of ya lan sus piç ya piç. Bitireceğim ya vallahi delireceğim. Ver ver amına kodumun evladı ver. Al al işte kesin kaybetti. Ban yedik kesin ban yedik. Aa, ben biliyorum ya. Rezillik. Vallahi yemin ediyorum rezillik.
Al al. Herkesi oyo bro iyi ben amına koyayım. Senin ben oyunu sikeyim. Senin o oyunu oyunun yapanı var ya, o hani çökme bakıyor. Onun amından götünden sikeyim. Ya senin ben ananın amına koyayım. Seni de yapanın da amına koyayım. Al. Oyun bitti amına. Ben buna saymam ki sikerim. Saymam ki bana ne. Ya hayda senin ananın leşini sikeceğim oyunu ya. Vallahi değil, al kaybettik işte. Al al kaybettik. Hay ananın amı. Vallahi delireceğim ya. Lan süre bitti, süre süre. Çıkıp girerse söverim. Evet. Hay ananın amı. Lanet olsun. Evet en son oyun çöktü. Bunlar çöküyorsa o zaman çok pis ana avrat söverim abi. Yemin ediyorum ana avrat hakaret ederim bak. Amına koyayım böyle oyununda. Ya sanki olacağım şeyi biliyor ya. Ya o ya bu Ghost bu Didos saldırısı yapan götünü kim kaldırıyor? Ya o Didosların amına koyayım. Ya, ya bana ne amına ya, bir sallıyor. Sanki Didos'ta bok var bok. Amına kodum. Ya gerçekten en sona ana avrat hakaret edeceğim ama ha. Ha umarım bir günün sonunda su savaşı bir çıkar da bir tane tanesi denk gelir, onu götünüze bir teper ben de yarramla gülerim amına koyayım. Ya beddua etme putperest. Ucu benim. Lan oğlum sen de bir siktir ya. Ya abi yeter ya yeter, bu adam gerek olsa sikeceğim ama ya. Sikerim böyle oyunu ama ya, böyle şey mi olur? Arsa bir hashtag geliyor aklıma lan. Çok pis hashtag geldi. Onun anasını sikmezsem benim adım Berat değil. Öyle bir ne yapacağım biliyor musun? Az öyle bir hayalim var ki. Ananın ama aha aha tamam. Aa.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Twitter'a giresim, girip hashtag başlatacağım. P U B G Mobile artık hilecileri banlamıyor, hackerları banlamıyor diye. Diyeceğim ki P U B G Mobile artık denetlensin. Bir işi başlatacağım, ebenin o olacak işte. Artık Newslet de yapacağım. Çünkü abi artık P U B G Mobile ne yapayım abi? Kapanırsa umurumda değil. Şimdi P U B G Mobile ne yapayım abi? O da şey yapmasaydı, değer verseydi, verseydi kardeşim. Boss. Ha ha ha. Öyle bir işe başlayacağım ki abi dolandırıcı suçundan büyük ihtimal dolandırıcı ile hitap edeceğim. Çünkü başka hitap edecek şey yok. Yer yok. He aldın aldın. Peki tamam. Ben sana çok pis, pislik yapacağım. Tut bakayım engeli çocuk adam. Hadi şimdi sıkıysa bunu da tut. Ha ha ha. Ye ye. Ha oğlum herkes birbirine gidip bu ne oğlum? dört beş kişi bir araya gibi burada bekliyor. Oğlum sonunda. Aslında ekip kuracaksam hashtag başlatısım geliyor. Aa, P U B G Mobile amına koyacağım. Barış ki yani Barış ki gerçekten affedersen çok büyük hata yaptın ama sen ondan devreye almayacaktın. On bir şirket dediği şey şirket başkanı yönetir oğlum. Ama bir şirket başkanı dediği şey bir YouTuber dediği şey böyle davranmaz. Öyle kafayla davranamaz. Bunu çok YouTube bu tür şeylere dolandırıcı sert kuralları var. Hadi o zaman biz de dolandıralım. Ne olacak? Bu arada Barışçı bu arada yasa dışı dolandırıcı suçundan ev hapse atılsa bir de Güney Kıbrıs Rum'u kendi ülkesine gönderse gitti adam zaten. Düşünsenize o kadar yılları dolandırıyoruz ama dolandırıcı suçundan bir bakmışsın ki pat ev hapsi. Yani nah kaçarsın oğlum. Şaka yapmıyorum. Ciddi söylüyorum oğlum bak harbi kaçamazsın. Salak kırmızı dedi. Manyak. Niye kırmızı diyorsun?
At. Farklı yap. Farklı yap. Ne yaptın? Ya siktir git gözünü. Amına koyayım senin. Ya siktir git kavita amına kodum. Leo ya biz my o bir sürü gavur isim bana amına. Huh. Ya abi TikTok ya ya bu ya ananın amı ya. Kim var lan? Rus mu? Ya bu Rus'un da amına koyayım ya. Rusya'nın da ha Rusya şu bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, Rusya'nın e, iç savaş yani bu arada Rusya Ukrayna savaşı devam ediyor. iki yıl geçmiş aradan. Vay amık, ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Umarım telif yemeyiz lan. Lan sen bir dakika, sen sen kimsin atıyorsun lan? Sen kim atıyorsun oğlum? Kavgaya başlatma. Oğlum Adidas mı lan bu da? <laughs> Aha tamam bekle tamam. Madem tutardı bir takımız diyor tamam. Tut bakayım çocuğu lan. Tamam şu an yan yana. İyi. E, mavi. A, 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 a. A, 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 a. Dur bir şey yağdır hediye yağdır. Hediye yağdır. Hiç uğraşamam. Hediye yağdırarak dalacağım ben bu saatten sonra. Lan. Bak hala atıyor. Ulan sürene bak gerizekalı bak atamayacağım mal gibi. Heh ne oldu? Korkuyorsun değil mi? Çakal. Oğlum bak üç olunca yap. Sonra hemen yapınca sonra da beni tokat attı. Gerizekalı. He aldın bak hala atıyor. Lan, lan sen kime atıyorsun lan? Peki sen kavga tamam. Allah üç adet. Dur bakayım bir dakika. Alın lan yaldırın. Sanki Rus amına koyayım. Bir sürü hediye yağmur yaptım lan. Oğlum her yer Gangster Paradise oldu amına koyayım. Tamam oğlum sen tamam sen abi pahalı bir şey yaptın tamam. Kabulüm. Yine sıkıntı değil. Ben içimde korkmuyorum ki. Üçüncü.
Yağmur yağdı evde katliam çıktı lan. Aa, domates bir şeyler atıyor ya, çıldıracağım. Lan sen bana... Peki tamam. Aa, bana da yazdı, dur bakayım. Tamam, hadi. Dört adet lan hadi. Var mısın? Tamam. Abi ben manyağın tekiyim. Bunu biliyorsun değil mi? Dur bakayım hadi. Dört. Oğlum yirmi dört puan. Oha. Ayrılığa kutulu aşağı araç kargı. <laughs> Ban yedi mi düşünsene lan. Robot'a sinirden ban yedim. Ya robotun da amına koyacağım bekle. Onu yapanın da yapmayanın da amına koyayım. Bana ne ya? Siktir doğru robot bir sik yapamaz. Oğlum bu Asyalılar çok sıkıntı ya. Bir de Şangay ya çok tehlikeli oğlum. G T A beş roleplay mi lan bura? E? E? Biraz fazla küfür etmiş olabilirim ama kusura bakmayın, sinirlendim o yüzden, yoksa etmezdim. Umarım telif yemeyiz lan. YouTube bak dua et de telif yemeyelim. Aha. Aha. Dön lan dön. Şişko rapçi amına koyayım. Bam! Rock and roll! Ha!
Aha. Gel gel. Bam. Oğlum nasıl? En son Oğlum iki yüz on puan aldık lan. Oğlum nasıl bir şey lan bu? Evet arkadaşlar. O bu arada bu kadardı. İzlediğiniz gameplay yetmiş sekizinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.